Mutlu akşamlar, mutlu geceler diliyoruz sevgili seyirciler. Gerek Türkiye'deki, gerek Avrupa'nın bütün ülkelerindeki sevgili seyircilerimizi saygıyla selamlıyoruz. Sevgili seyirciler, yine çok önemli ve on on iki gün boyunca canlı yayınlarla size ulaştırmayı düşündüğümüz, hedeflediğimiz, niyetlendiğimiz çok önemli bir fuardan sesleneceğiz size sevgili seyirciler. Her akşam Avrupa saatiyle on sekiz on beş sularında, Türkiye saatiyle yirmi on beş sularında Almanya'nın en büyük kentlerinden biri olan on dokuzuncu Kitap Fuarı'nın düzenlendiği Duisburg'un hemen yanı başında bulunan Rheinberg'den sizlere sesleneceğiz sevgili seyirciler. Rheinberg on dokuz senedir çok önemli bir fuara ev sahipliği yapıyor. on dokuz senedir Kitap ve Kültür Fuarı Türkçe üzerine büyük başarıyla on dokuz yıldır Duisburg Rheinberg'de sürüyor sevgili seyirciler. Evet, bu senede on dokuzuncusundan size süre geldiği altı Ocak iki bin on dokuz akşamına kadar e, süre geldiği bütün günlerde yine az önce adını andığım saatlerde birlikte olacağız. Canlı yayınlarda bu güzel fuarın bütün e, detaylarını sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz sevgili seyirciler. Evet, bu ilk canlı yayınımızda tabii ki ben hemen bu e, on dokuzuncusu düzenlenen Rheinberg Kitap ve Kültür Fuarı'nın ve onu da belirtmemde fayda var, Avrupa'nın en büyük Türkçe Kitap ve Kültür Fuarı sevgili seyirciler burası. Rheinberg yarın kapılarını açacak. Yarın saat on birden itibaren bütün seyircilerimizi, yakınlarda bulunan seyircilerimizi buraya mutlaka bekliyoruz. Uzaklardaki yakınlarımıza da diyelim selamlarımızı göndererek onları da her akşam canlı yayına bekliyoruz sevgili seyirciler. Ve hemen ben Sayın Ahmet e, Turunç'la sizleri tanıştırayım. Daha önceki yıllardan tabii ki kendisini tanıyorsunuz. Bu başarılı kitap fuarına on dokuz yıldır imza atan ve bugün de yirmi dokuz yaşına basan diyelim. <laughs> Evet, gerçekten e, yaşının e, yarısını bu işe, bu emeğe ayırmış Sayın Ahmet Turunç. Önce biraz kendinden bahsetsin bize. Kitap ve Kültür Fuarı'nı neden düzenledik ve on dokuz yaşına bu fuarı getirirken e, biz de kırklı yaşlarımıza geldik. Nasıl oldu bu? Bunu bir anlatsın bize.
Ee, Bülent Bey, öncelikle Eurostar ekibine, e, ayrıca yurt dışı Türkler ve Akraba Topluluğu ekibine teşekkürlerimi arz ediyorum. Ekranları başında bizleri seyreden değerli kardeşlerimize de teşekkürlerimi arz ediyorum. Evet, on dokuz yıldır Avrupa'nın en büyük Türkçe kitap ve kültür fuarını organize ettik.
E, Allah'a hamd ediyoruz. E, yüz yüz otuz bin ziyaretçiye ulaşan bir büyük kültür organizesinden bahsediyoruz. Tabii bu buraya gelmesinde kolay olmadı. Büyük çabalar, büyük emekler, büyük gayretler sarf ettik. E, ve bu organizeyi bu seviyeye getirdik. Bu seneki e, ziyaretçi hedefimiz yüz elli bin civarında olacak inşallah.
Her sene on binlerce kişinin ziyaret ettiği bir fuar. Evet. Bu sene de hedeflenen rakam yüz elli yüz altmış bin civarında. İnşallah bu hedefi de aşacaksınız. Kendi rekorunuzu egale edeceksiniz bu anlamda, böyle söyleyelim.
Evet, e, geçen seneki zabıtanın saydığı rakamlar yüz otuz bindi. Bu sene inşallah yüz elli bine ulaşmayı düşünüyoruz. E, Türkiye'den altmış yayın evi katıldı. Onlara da özellikle teşekkürlerimi arz ediyorum. Basın Yayın Birliği'ne, Türkiye'den katılan e, yayın evlerine, e, yazarlara, sanatçılara, e, özellikle e, tiyatro ekibine, tiyatro ekibi de bu sene inşallah bizlerle olacak. Bu sene sürprizlerle dolu olacak. Bütün kardeşlerimizi e, bu fuara bekliyoruz. Her gün on bir otuzdan e, yirmi ikiye kadar fuarımız açık kalacak. Bu fuara bütün kardeşlerimiz gelsin. Burada doya doya kitapla koklasınlar, kitaba kucaklasınlar. Türkiye'den gelen, Türkiye'de çıkan yeni kitapları e, buradan temin etsinler.
Evet. Tırlar dolusu kitaplar geldi sevgili seyirciler. Biz şimdi bir dekorun önündeyiz ama bir yandan da hummalı bir çalışma sürüyor arka taraflarda. Bütün standların e, Türkiye'den tırlar dolusu gelen e, kitaplar standlara diziliyor. E, güzel vitrinler hazırlanıyor gelecek ziyaretçiler için. Tabii bunun yanı sıra e, yemek bölümleri var, tekstil bölümleri var, ev eşyası bölümleri var. İşte halılar var, kilimler var, kuru yemişler var, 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 var. Yani ben şu anda şu yayın yaptığımız yere gelene kadar bir yığın gözüme ilişen değişik branşlarda standlar oldu. Ahmet Bey de eksiklerimi tamamlasın benim. Ee, söyleşiler, imza günleri, konferanslar, tiyatro gösterileri, müzik gösterileri, toplantılar ve e, az önce saydığım standları neler ekleyelim, başka branşlar, ne iş dalları var?
Evet, e, şimdi özellikle e, bazı kardeşler e, çok uzaktan geliyor. Mesela Fransa'dan, İsviçre'den, Belçika'dan, hatta Danimarka'dan, İsveç'ten gelen e, ziyaret eden kardeşler var. Bunların bütün ihtiyaçlarını karşılamak için sadece kitap bölümü açmadık. Bunun yanında on beş bin metrekare alanda yiyecek bölümleri, içecek bölümleri, alışveriş bölümleri, tekstil bölümleri, sosyal ihtiyaçları karşılayacak çeşitli mekanlar, çocuk oyun yerleri, tiyatrolar, paneller, yani aklınıza gelebilecek bütün etkinlikler bu fuarda olacak. Ee, özellikle E, uzaktan gelen kardeşlerimiz geldiği zaman altı, yedi, sekiz saat vakit geçirebilecekleri e, mükemmel bir e, fuar alanını gezmiş olacaklar. Kendileri bunu görmüş olacaklar.
Evet. Türk el sanatları var. Ee, Erzurum'dan e, oltu taşı var, tesbih sanatkarı var, Çini sanatları var, e, tekstil var, ebru sanatı var. E, yani hakikaten buraya geldiğimizde çok uzun saatleri e, bir su gibi akarcasına diyelim değerlendirebileceğimiz ve hep geldiğimizde mutlu ayrılabileceğimiz de bir ortam. Ben de bunları eklemiş olayım.
Evet, kesinlikle e, bütün e, uzaktan gelen kardeşlerimizin bütün sosyal ihtiyaçlarını karşılayabilecek bütün etkinlikler bu fuarımızda mevcuttur. Ayrıca şunu belirtmekte fayda var. Bu sene e, çocuklarımıza yönelik programları çok artırdık. E, özellikle Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluğu Başkanlığı bize bu konuda kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Bize e, çok katkı sağladı. Çocuklar için masal günleri e, ayarladık. Hatta ilk defa burada sürprizi de vereyim. Sürprizi de vermiş olayım. İlk defa duyuruyorum. E, dört, beş, altı Ocak'ta inşallah Türkiye'den e, çocuklarımızın çok sevdiği Rafadan Tayfa grubu gelecek ve burada çocuklarımızı doya doya neşelendirecek, doya doya çocuklarımıza programlar yapacaklar. Buradan da bu e, müjdeyi vermiş olayım e, değerli izleyicilere.
Peki. Evet. Şimdi sevgili seyirciler, dediğim gibi yaklaşık on on bir gün on bir gün boyunca sizlerle canlı yayında her akşam e, saat on sekiz on beşte Avrupa saatiyle, yirmi on beşte Türkiye saatiyle birlikte olacağız. Bu fuarın güzel atmosferinden sizlerle bütün detayları paylaşacağız. Bugünkü ilk konuğumuz tabii ki doğal olarak e, Rheinberg Kitap Fuarı'nı on dokuz yıldır organize eden e, yöneticisi Sayın Ahmet Turunç'tu. Peki bu canlı yayınlarının ikinci konuğu kim olsun diyelim ve hemen sağ tarafımda e, bulunan Sayın e, Doktor Dursun Aydın'a e, dönelim. Siz de hoş geldiniz Rheinberg'e, fuara ve böylesi güzel bir faaliyette yer almanız da hakikaten çok önemli. Yalnız da gelmediniz. Birazdan arkadaşlarımızla da, genç arkadaşlarımızla da seyircilerimizi tanıştıracağım. Hep üniversite temsilcileriyle geldiniz. Genç, başarılı dostlarımız da birazdan canlı yayında yer alacaklar. Evet, buyurun, söz sizin.
Evet, e, Doktor Dursun Aydın, İSSA Uluslararası Öğrenciler Derneği Başkanıyım. Biz e, Ankara'da kurulmuş bir sivil toplum kuruluşuyuz ve üç tane temel amacımız var. Birincisi Türk üniversitelerini yurt dışına tanıtmak, ikincisi yurt dışından Türkiye'ye yabancı öğrenci getirmek ve en önemli çalışmalarımızdan biri de şudur ki iki bin yirmi üç yılındaki eğitim turizminin vizyonuna katkıda bulunmak. Çünkü Türkiye'de şu anda yaklaşık yüz otuz beş bin civarında yabancı öğrenci eğitim görmektedir. iki bin yirmi üç yılında da iki yüz elli bin civarında yabancı öğrencinin eğitim görmesi planlanmaktadır. Hakikaten yabancı öğrenciler, misafir öğrencilerimiz, uluslararası öğrenciler çok önemli bir konu. Sonuçta hem Türkiye'nin yurt dışındaki gönüllü temsilcileri oluyor mezun olup gittikten sonra memleketlerine. Bu birinci konu. İkincisi üniversitelerimizin uluslararasılaşmasında en önemli etkenlerden biri bu yabancı öğrencilerin o üniversitede eğitim görmeleri.
Tabii ki bir diğer önemli konu da ekonomi. Sonuçta Türkiye'nin ciddi anlamdaki cari açığını kapatacak olan en önemli konu hizmet ihracatıdır. Sağlık turizmi hizmet ihracatında bir hayli yol kat etti ama hemen onun peşinden gelen eğitim turizmi de hizmet ihracatındaki en önemli kalemdir. İşte biz bir sivil toplum kuruluşu olarak eğitim turizminde hizmet ihracatına ciddi bir katkı bulunalım diye Türk üniversitelerini yurt dışına tanıtıyoruz, Türkiye'yi tanıtıyoruz ve bütün gençleri yurt dışından Türkiye'ye davet ediyoruz.
Evet.
Tabii bu sene çok farklı bir konseptimiz oldu. Her ne kadar biz dernek olarak İran'da, Kazakistan'da, Tunus'ta, Fas'ta tanıtımları yapar isek de son üç yıldan beri Almanya'da bu eğitim e, fuarlarını düzenliyoruz. E, ve e, Almanya'daki yaşayan kendi gençlerimize buyurun gelin Türkiye'de okuyun, e, kendi memleketinizde, kendi dilinizde diye davet ediyoruz. Ama bu sene çok farklı bir şekilde gençlerimizin önüne çıkıyoruz. E, on dokuz yıldan beri devam eden bu kitap fuarıyla bir işbirliği içerisinde, onun bünyesinde İSSA Türk Üniversiteleri Tanıtım Günlerini düzenledik ve bundan sonra inşallah her yıl düzenli bir şekilde bu kitap fuarı ile birlikte eşgüdümlü olarak Türk Üniversitelerinin tanıtım günleri devam edecek ve biz bu tanıtım günlerinde amacımız Türkiye'de buyurun üniversitelerimiz bu şekildedir, eğitim sistemimiz bu şekildedir, Türkiye'ye gelin diyeceğiz. Neden? Avrupa'daki vatandaşlarımızın üç ana sebebi var Türkiye'de okuması için. Birincisi, örneğin ben bir tıp doktoruyum. Avrupa'daki kardeşlerimiz hekim olmak istiyor, tıp doktoru olmak istiyor ama Avrupa'da eğitim alamıyorlar, kazanamıyorlar. Çok şartları zor ama gönülden de hekim olmak geçiyor. İşte o zaman buyurun Türkiye'ye gelin. Türkiye'de daha kolay bir şekilde kazanırsınız. Hem vakıf üniversitelerimiz hem de devlet üniversitelerimize okuyabilirsiniz diye davet edeceğiz.
Evet.
O açıdan burada okuyamayanlar, istedikleri gönüllerinde yatan üniversiteleri kazanamayanlar Türkiye'de buyurup gelsin okusunlar. Birinci sebebi bu. İkinci ve en önemli sebep de şu. Gerçekten artık Avrupa'da gençlerimiz ve vatandaşlarımız eskisi gibi rahat değiller. Artık bu son güncel olaylarda da ya Türkiye'ye gideyim de orada okuyayım, orada kalayım diyen bir kitle var. Onlara da buyurun ülkemize gelin, burada okuyun, kalın diyoruz. Ve son amacımız da şu. Buradaki gençlerimiz hem Avrupa'yı tanıyorlar, yabancı dilleri ve bu kültürü biliyorlar. Hem Türkiye'yi tanısınlar, gelsinler, okusunlar ve çift taraflı bir kanat olup uçsunlar, dünyaya hizmet etsinler, ülkemize hizmet etsinler, çevresine hizmet etsinler diyoruz ve e, gençlerimizi Türkiye'deki üniversitelerimize okumaya davet ediyoruz. Yarından itibaren e, günlerce devam edecek olan Türk Üniversiteleri günlerine de, köşesine de bütün gençlerimizi davet ediyoruz. Ben e, çok faydalı olacağına inanıyorum. Sonuçta insanları bilgilendirmek ve e, hizmetlerini, fırsatlarını e, sunmak önemli bir çalışma olacak. on dokuz yıldan beri devam eden bu fuarın içerisinde bu çalışmayı yaparak e, çok daha güçlü bir e, sonuç çıkacağına inanıyorum.
Hocam o kadar güzel ifade ettiniz ki ne bir şey sormamıza gerek kaldı ne de o anlattıklarınızla bizi, yani için için dedim ki keşke yirmi otuz yıl geriye gidebilsem de bu imkanlardan ben de faydalanabilsem diye düşündüm. Bu demektir ki Avrupa'da, Almanya'da yaşayan, Avrupa'nın tabii bütün ülkelerinde yaşayan Türk gençlerinin de böylesine önlerine açılarak, böylesine güzel imkanlarla onların istikbalini ya da yeni bir hayata bakış açılarını, yepyeni bir perspektifle yeniden e, güzel mesleklerle hayata atılmaları için siz de bir vesilesiniz. E, gerçekten e, çok sizi de kutluyorum. Bu güzel bilgiler için de teşekkür ediyorum.
Ben burada küçük bir katkıda bulunmak istiyorum.
Arkadaşlarımızla da konuşalım.
Yaklaşık üç yıldan beri, üç yıldan beri her geçen gün gençlerimiz, aa böyle bir imkanımız varmış, niye haberimiz yok diyor. İşte biz de diyoruz ki buyurun gelin, imkanlarınızı ve fırsatlarınızı öğrenin ve Türkiye'de e, hizmetinizi alın diyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Peki. Müsaadenizle o zaman e, arkadaşlarımız da böyle birer birer. Siz ayrılmayın hocam. Siz de bulunun. Burada bulunun. E, bize kendisi tanıtsın genç arkadaşlarımız.
Ee, Orçun Özyurt, Maltepe Üniversitesi'nden geliyorum.
Evet.
İstanbul Maltepe Üniversitesi'nden geliyorum. Yaklaşık e, yirmi iki yıllık bir üniversiteyiz. Biz artık kendini kanıtlamış, Türkiye'de olsun gerek dünyada olsun kendini kanıtlamış bir üniversiteyiz.
Evet.
Uluslararası geçerliğe sahip diplomamızla, mavi diploma etiketiyle öğrencilerimize uluslararası geçerliğe sahip bir diploma veriyoruz.
Evet.
Bu bizim en belirgin özelliklerimizden bir tanesi.
Kameraya.
Onun dışında Erasmus programlarına ve yurt dışı yabancı öğrenci programlarına çok önem veriyoruz. Bu yüzden dolayı da işte bugün geldik, buradayız, Almanya'dayız. Ayrıca Köln'de bir ofisimiz var. Yine ilgilenen öğrencilerimiz, ailelerimiz bizi Köln'de de ofisimizde ziyaret edebilirler. E, tıp fakültesinden tutun mimarlık, mühendislik, edebiyat fakültesine kadar her alanda e, dokuz farklı fakültede eğitim veren bir üniversiteyiz arkadaşlar. Ve kendimizi artık kanıtlamış bulunmaktayız bu konuda. Özellikle tıp fakültesi hastanemizde kendimizi tıp alanında çok başarılı buluyoruz ve çalışmalarımıza da devam ediyoruz. Dediğim gibi Maltepe nokta edu nokta tr sosyal medya hesaplarından yine arkadaşlarımızı davet, e, takip ederek e, ulaşabilirler.
Evet. Peki hanım kardeşimiz de böyle. Siz ayrılmayın. Siz böyle buyurun. Kameraya doğru.
Merhabalar, ben Lokman Hekim Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Koordinatör Yardımcısıyım.
Evet, kendiniz.
Şükran Topuz. Buraya üniversitemizi tanıtım için geldik. Üniversitemiz iki bin on yedi yılında kurulmuş sağlık temalı bir üniversitedir. Tıp, eczacılık, ebelik ve sağlık bilimleri fakültelerimiz mevcuttur. Burada yabancı Avrupalı öğrencilerle buluşmaya geldik, kendimizi tanıtmaya geldik. Herkesi standımıza, İSSA fuarına bekliyoruz.
Evet. on bir gün boyunca değerli kardeşlerimiz de burada olacaklar. Sizi rica edeyim. Son iki dakikamız olduğunu söylüyor arkadaşlarımız. Biz de bunu değerlendirelim.
Herkese merhabalar. Ee, İsmail Çiftçi, İstinye Üniversitesi Uluslararası Ofis Yöneticisiyim. Ee, öncelikle ülkemizi, e, sonrasında üniversitemizi temsilen e, Rheinberg e, Kültür Fuarı'ndayız. E, ülkemizde günden güne yükselen e, yüksek öğrenim çalışmalarımız kapsamında e, Başta Almanya'da olmak üzere tüm Avrupa'daki e, vatandaşlarımıza e, Türkiye'de eğitim fırsatları, üniversiteler tarafından sunulan imkanlar, uluslararası öğrenci kontenjanı kapsamında e, başvuruları e, anlatmak için e, tüm ekip olarak yerimizi aldık. E, ilgilenen tüm aday öğrencilerimizi yarın standımızda e, görmekten mutluluk duyacağız. E, bize bu fırsatı veren başta e, İSSA ekibi olmak üzere e, herkese teşekkür ederiz. E, umarım verimli bir etkinlik geçirmiş oluruz.
İnşallah. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Buyurun. Siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtın.
Reyhan Rahman, Uluslararası Öğrenci Koordinatör Yardımcısıyım Harran Üniversitesi'nin.
Evet. Evet. Kamerayı.
Ee, biz de e, burada e, katıldık, ilk defa katılıyoruz. Ee, üniversitenin bin dokuz yüz doksan ikide kurulmuştur Harran Üniversitesi.
Evet.
Uluslararası Öğrenci Koordinatörlüğümüz de iki yıllık e, bir geçmişe sahip. E, buna rağmen üniversitemizde kırka yakın ülkeden iki bin dokuz yüz tane öğrenci, yabancı uyruklu öğrencimiz vardır. Ee, Burada da amacımız Harran Üniversitesi'ye daha fazla öğrenci, yabancı uyruklu öğrenci getirmek ve ilk şey beş yılda amacımız on bine yakın yabancı uyruklu öğrenci üniversitemize le buluşturmak.
on bin gerçekten güzel bir hedef.
Evet, hedefimiz inşallah.
İnşallah gerçekleşir. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim. Size de başarılar olsun. Ahmet Bey tekrar yanıma rica edeyim. Rheinberg Kitap Fuarı'nın on dokuz yıl, on dokuz yıldır başarılı düzenleyicisi e, ve Sayın e, Doktor Dursun Bey'le de bu akşam sizlere böylelikle birlikte veda edeceğiz.
Evet.
E, hocam gerçekten bu büyük başarılı e, organizasyonda bir de böylesine kültüre de hizmetin yer alması, hepsi birbirinden pırlanta gibi arkadaşlarımızın da on bir gün boyunca yeni genç öğrenci adaylarıyla ya da bütün Avrupa'daki gençlerimize bilgilendirme konusunda böyle bir güzel işe de imza attığınız için gerçekten sizi de kutluyorum. E, son otuz saniyemiz, veda edelim yavaş yavaş.
Evet, evet. E, özellikle son konuşmamda şunu belirtmek isterim. Eurostar ekibine gerçekten teşekkürlerimi arz ediyorum. Kitap kurtlarına da şunu tavsiye ediyorum. Ha, e, tatil günleri burası çok kalabalık olur. E, kitap seçecek olan, kitap alacak olan arkadaşlarımızın tatil günü haricinde gelmeleri özellikle istirham ediyor.
Evet.
E, çok büyük yoğun katılımdan dolayı, izdirham olacağından dolayı hafta içi veya tatil olmayan günlerde kitap kurtlarını davet ediyorum.
Evet, daha rahat etmeleri için ama her gün tabii ki gelin. Yarın saat on bir otuzdan itibaren Rheinberg'de hepinizi bekliyoruz sevgili seyirciler. Akşam canlı yayında da birlikte olacağız tabii. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.